Sokaktaki vatandaş. Sokaktaki adamın düşüncesini sokak TV'ler soruyor, belirliyor. Bunları izleme grubu bile yok CHP'de. Zafer Partisi'nde de aynı şey yok. Herkes bir egoya yüklenmiş, onundan gidip duruyor. AKP yüz binlerce troll kullanırken hiç ders almıyor. Karşı tez oluşturamıyor. Alınan paralar belli. New York billboardlarında keskin ekonomist kitaplarını reklam için günlüğü 50 bin dolardan vererek itibar sağlamak için koymuş. Bizim paramızı ise bize geri ödemiyor. Tıksırana kadar yiyorlar. Millet sanki temerküz kamplarında esir gibi yaşıyor. Bir deri bir kemik. Gıkı çıkmayanların, gıkını çıkaranların boğazına yumruk tıkanıyor. Bu destekçiler olmasa esamesi okunmaz bu nefret söylemlerinin. Ve denip de birbirine elinden tutup kaldıranı görmüyorum toplumda. Köpekler için bu kadar bas bas bağıran insanlar emeklilere bir elini uzatıp bir şey verdiğini görmedim. Desteklemek birlik ise o hiç hayal edilecek bir şey değil. Toplumda Yılmazlar Suç Örgütü, Piton 82 Suç Örgütü ve bunun gibi isimler koyarak bir askeri harekat gibi markalaştırmışlar kendilerini. Bireysel şikayette bulun bak bu şahısların bir tanesine. Başına geleni seyret. Dosyası suçla kabarık. Neden acaba? Kimin hoşgörüsüyle bu duruma gelmiş? İlk suç affedilince 59 tane daha suç işlemiş. 69 suçtan 90 suçtan aranıyormuş. Wanted afişleri mi asılsa bunların toplanmaları için küçük ABD'de acaba? Bütün şehir tanıdık, bütün şehir illegal sözünü yazmış birisi, anlamı cuk oturmuş. Biraz önce okudum televizyonda. Hoşçakalın, iyi günler, iyi bir izleyiciyim.